Merhabalar, ben Doktor Seçil Günay Avcı. Bugün sizlerle kadınlarda kas, kemik, eklem sağlığı ile ilgili konuşmak istiyoruz. Ve özel bir konuğumuz var. Muğla'da ortopedi hekimi olarak çalışan Doktor Cem Yalın Kılınç. Evet, şimdi Cem Yalın Kılınç'ı birlikte tanıyalım. Buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar Seçil Hanım. Bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Kısaca kendimi tanıtayım. Ben Ardahan doğumluyum.
Hı hı.
Eğitimimi Ankara'da tamamladım.
Hı hı.
2003 yılında Hacettepe Üniversitesi'nden mezun oldum. 2009 yılında Ankara Eğitim Araştırma Hastanesi'nden uzmanlığımı aldım. 2012 yılından beri de Muğla'da hizmet vermekteyim Eğitim Araştırma Hastanesi'nde.
Hı hı.
Son bir yıldır özel muayenehanemde hizmet vermekteyim. Ben niyeyse böyle heyecanlandım ya. Yani biz de çekim yapıyoruz ama bu şekilde çekim yapmıyoruz genelde. Şimdi ilgi alanlarından kısaca bahsedeyim.
Hı hı.
Özellikle kırıklar.
Hı hı.
Bizim pelvis acetabulum dediğimiz leğen kemiği bölgesiyle çok uğraşıyorum.
Bölgesi. Hı hı.
Onun dışında vertebra kırıklarıyla ilgileniyorum.
Bu arada şeyden de bahsedeyim ben izleyicilerimize. Şimdi pelvis bizim de çok özel bir ilgi alanımız.
Evet, evet,
Vertebra'da özellikle osteoporoz dediğimiz kemik erimesinden etkilenen ana omurga sistemimiz.
evet, evet. Aynen öyle.
Ve vertebra kırığı ile pelvis kırığı zaten birlikte osteoporozun ana göstergeleri.
Aynen öyle. Bugünkü konumuzla yakından ilgili aslında.
Dolayısıyla da evet, gerçekten de herhalde sıkça karşılaşıyorsunuz değil mi? Muğla bölgesi.
Evet, sıklıkla pelvis acetabulum kırığı görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle hem yaşlı hastalarda poroza bağlı hem de kazalara bağlı olarak.
Evet. Hı hı.
Bunun dışında tabii artroplasti gene bugünkü konumuzla yakından ilgili ve artroskopi ile de ilgilenmekteyim.
Hı hı. Hı hı. O da özellikle eklemlere yapılan işlemler, artroskopi.
Evet, evet, aynen öyle.
Diz daha çok ön planda.
Diz artroplastisi, kalça artroplastisi, duruma göre dirsek omuz da olabiliyor tabii.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Biz kadınlarda hatalı basışlardan kaynaklanan önce dizde problemler, diz gittikten sonra da kalçada sırayla gidiyor.
Sırasıyla aynen dediğiniz gibi yük dağılımına bağlı olarak önce diz, kalça, sonra sırasıyla vertebra.
Evet, görüyoruz. Evet, diz ve vertebralara doğru, yukarı doğru, aşağıdan yukarı doğru çıkıyor.
Evet, aynen.
Şimdi ben şeyi merak ediyorum. Ben Muğla'ya yeni geldim.
Evet,
Buranın genel bakış açısını bilmiyorum. Aslında deniz bölgesi, aslında güneş bölgesi, aslında tarım bölgesi.
evet, evet, evet,
Burada insanlar çalışıyorlar. Güneşin altında çalışıyorlar. Deniz var, gayet de güzel. Hani eklem sağlığı için denizleri var, güneşleri var, beden güçleri var.
evet.
Peki sizce mesela Ankara'da da çalıştınız, Muğla'da da çalıştınız. Hani aşağı yukarı burada yaş sınırı daha mı yüksek? Mesela 70 yaşında görüyorum, eskiden 50 yaşında görürdüm gibi bir şey var mı? Yoksa osteoporoz giderek daha erken yaşlara mı çekilmeye başlandı?
Şimdi şöyle, Bana kalırsa osteoporoz giderek daha erken yaşlara çekilmeye başlandı.
Ben de aynı şeyi görüyorum çünkü.
Aynen öyle. Bu bir beslenme alışkanlıklarının değişmesiyle alakalı.
Kadar.
Şimdi gençlere baktığımız zaman daha çok fast food tüketiyoruz.
Evet.
Ama geçmişe baktığımız zaman süt, yoğurt, peynir tüketimi çok daha fazla.
Zaman daha fazla kesinlikle.
Bunun dışında çalışmaya gelince mesela evet güneşteyiz, işte deniz kenarındayız.
Aha.
Bundan yararlanmak önemli.
Evet, doğru.
İşte güneşte korunmak için daha fazla giyinebiliyorsunuz.
Hızlı. Evet.
Aslında vücudumuzun belli oranda belli bölgelerinin daha fazla güneşe maruz kalması gerekiyor.
Güneş alması lazım.
Bunları topladığınız zaman aslında sıklık giderek artıyor. Yani osteoporozun görülme sıklığı daha yüksek bence.
Evet. Peki gençlerdeki egzersizi nasıl yorumluyorsunuz? Yani daha fazla egzersiz yapıyor gibi görünüyorlar, daha sportif gibi görünüyorlar. Herkese bakıyoruz sokakta taytlarla, işte böyle spor ayakkabılarla geziyor ama siz bunu gerçekten bilimsel, düzgün yapıldığına inanıyor musunuz?
Şimdi biz bunun bilimsel ve düzgün yapıldığını kesinlikle inanmıyoruz. Neden inanmıyoruz? Çünkü genellikle bizde şöyle bir problem var. Ben spor yapmaya karar verdim ve bugün spora başlıyorum. Peki bir altyapınız var mı? Daha önce bu konuda herhangi bir eğitiminiz var mı? Hangi aletleri kullanmalısınız? Bu spor yaparken neye yönelik yapmak istiyorsunuz? Siz basenleri mi eriteceksiniz? Karın kaslarınızı mı kuvvetlendireceksiniz?
Ya da kime göre, yani bu mesela kim, hani sana göre basen, öbürüne göre kol, buna kim karar verecek?
Kime göre? Evet. Ne yapmak istiyorsunuz? Bunun dışında belli bir sağlık probleminiz var mıdır?
Var mı?
Yani eğer bir sağlık probleminiz varsa sizin bu sporu buna göre ayarlamanız gerekiyor.
Evet, evet. Kalbinde.
Isınmayı biliyor musunuz?
Heh.
Yani bu çok önemli.
Evet.
Mesela spor yapmadan önce iyi bir ısınma gerekiyor. Eğer ısınmayı bilmiyorsanız çok ciddi kalp problemleri, kas problemleri, tendon problemleri yaşayabilirsiniz.
Sakatlıklar. Evet.
Bunun dışında yine çok önemli şeylerden bir tanesi aletleri nasıl kullanmalısınız?
Peki alet demişken şimdi böyle sporun yaygınlaştırılması amacıyla belediyeler, bütün kuruluşlar <clears throat> çevreye, yeşil alanlara çok güzel böyle aletler koydular.
Hı hı. Evet, evet.
Sabahları bakıyoruz teyzeler orada hareketler yapıyor, amcalar oturmuş filan. Siz bunu doğru buluyor musunuz?
Hı hı. Doğru bulmuyorum. Neden doğru bulmuyorum? Bize polikliniğe muayene gelen hastaların bir kısmını bu hasta grubu oluşturuyor.
Evet.
İşte orada halka çeviriyordum. Artık omuzumu tutamıyorum. İşte ters bir hareket yaptım. Kalçamda, belimde çok şiddetli ağrılar başladı. Buradaki problem şu. Bir kere oradaki aletler tabiri caizse biraz kara düzen. İkincisi bilimsel olarak orada size bu aletlerin nasıl kullanıldığını, kaç set yapılacağını gösterecek biri yok. Siz bu aletleri yanlış kullandığınız zaman çok ciddi eklem, kas ve çok ileri derecede de kemik problemleriyle karşılaşabiliyorsunuz.
Aslında bunların bir eğitiminin olması lazım, aletlerin.
Özellikle tabii yani hani bizim stres kırığı dediğimiz kırıklara kadar varan patolojiler görebiliyorsunuz.
Evet, evet.
O yüzden bu tür aletleri kullanacaksanız önce bir deneyiminizin olması ve hangi aletleri hangi sırayla kullanacağınızı bilmeniz gerekiyor. Yani profesyonel yardım birazcık önemli.
Belki bir fizyoterapistle birlikte gidip ben işte bir muayene olup hani hangi kaslarım gevşek, hangi kaslarım sıkı, bunu ne yapmak lazım?
Kesinlikle, kesinlikle bir egzersiz programı alacaksınız.
Ona göre bir program çıkartmak. Evet.
Hangi egzersizleri hangi sırayla ve nasıl yapmalıyım diye.
Hangi, evet, hangi setle? Hı hı.
Buradaki çok önemli şeylerden bir tanesi de sporu progresif yapmak lazım. Şimdi spora başlıyorsanız önce hafif sporla başlayacaksınız.
Aha. Hı hı.
Zaman ilerledikçe siz hep üstüne koyarak devam edeceksiniz.
Evet, evet.
En basitinden yürüyüş de bir spor.
Hı hı.
Siz yürüyüş yapacaksınız, önce bir yarım saat 45 dakikayla başlarsınız.
Bakın başlarsın.
Sonra bunu istiyorsanız 2 saate kadar çıkabilirsiniz.
Çıkıyor. Evet.
Ama bu bir süreç.
Aynen.
Siz bir anda hiç yürümeden 2 saat yürürseniz eve döndüğünüz zaman diz problemleri, kalça problemleri, ayak problemleri yaşayabilirsiniz.
Biz bunu gebelerde çok görüyoruz. Gebenin spor yapmasını istiyoruz. Spor yap dediğimiz gün 2 saat yürüyüp geliyor. Sonra da diyor ki ben yapamayacağım deyip bırakıyor.
Evet, evet.
Yani gerçekten gebelerde çok görüyoruz.
Bu progresyon kısmı çok atlanan bir şey.
Evet.
Yani yavaş yavaş üzerine koyarak devam etmemiz gerekiyor.
Aynen, aynen. Bu da bir spor bilinciyle alakalı aslında. Ben genellikle işte benim bir 20 yaşında, 20'li yaşlarda kızım var, bir de oğlum var. Okullarda beden eğitiminin gerçek anlamda bir bedeni eğitmek misyonu güttüğünü görmedim şimdiye kadar.
Yok, o eğitim verilmiyor. Bizim beden eğitimi derslerimiz nasıldır? Hadi çocuklar top oynayın. Hadi çocuklar size de basket topu, siz de bununla oynayın. Ama aslında spor nasıl yapılmalı? Bir sportif aktiviteye nasıl yaklaşılmalı?
Evet.
Isınma hareketleri nelerdir?
Evet.
Aslında birçok sporda ısınma hareketleri benzerdir. Yani temel hareketleri öğretirsiniz.
Evet. Bunlar öğretilebilir aslında yani.
Tabii en azından bizim beden eğitimi derslerimizin için söylüyorum. Böyle basit hareketleri göstererek, temel sporları öğreterek başlanabilir.
Tabii. Bir de ben şeyden biliyorum, Bulgaristan'dan gelen basketbolcu mesela Nevriye vardı galiba, voleybolcu. Orada çocukları önce bir fizyoterapist gözlemliyor, bakıyor, muayene ediyor. Sonra spora yönlendiriyor. Mesela diyor ki sen yüzme ya da voleybol yapabilirsin. Seçiyor bir tanesini.
Çin'de ve Rusya'da da aynısı var.
Heh.
Mesela son olimpiyatlarda falan Çin bir patlama yaptı.
Evet.
Bunun nedeni şu, tarama yapıyorlar ve uzmanlar bütün işte okulları gezerek kimin hangi spora daha yatkın olduğuna karar veriyorlar. Bu bence tabii güzel bir şey.
Artık yapay zeka da çıktı.
Bu arada Türkiye'de de başladı bu.
Çok kolay yapılabilir.
Bunu da söyleyeyim.
Evet.
Çünkü benim kızım da o seçmeleri kazandı.
Evet, ben de duydum.
Şimdi genel bir eğitime tabi tutuluyorlar. Daha doğrusu şu anda oyun oynatılıyorlar.
Evet. Küçük yaşlarda
Aynen öyle. Şimdi bunun sonucunda bir yılın sonunda hangi spor yapacağına karar verecekler.
karar veriliyor.
Bu güzel bir şey.
Aynen.
Yani bunları Türkiye'de görmek de güzel.
Kesinlikle. Evet, biz daha da görmek istiyoruz aslında.
Tabii ki.
O yüzden bu önemli. Şimdi kadınlar için gelirsek, yani kadınları görüyorsunuz. Size genelde kırıkla geliyor, sakatlanmayla geliyor.
Hı-hı. Evet.
Ne önerirsiniz? Yani onlar ne yapsınlar daha önceden? Ben hep şunu istedim. Osteoporozu biz nasıl daha önden yakalayabiliriz? Mesela diyabeti 10 yıl önce prediyabeti yakalayabiliyoruz.
Evet.
Ama osteoporozu ne yapalım ki? İşte idrarda kalsiyuma bakalım, ne yapalım da biz osteoporozu öngörelim?
Şimdi çok önemli şeylerden bir tanesi şu. Şunu bizim bilmemiz gerekiyor. Kemik dinamik bir yapı. Yani yerinde stabil olarak durmuyor.
Durmuyor.
Olayımız ne? Genellikle 30'lu yaşlara kadar sürekli artan bir kemik kapasitemiz var.
Evet, 30'lu yaşlara kadar.
Evet. 30 ile 40 arasında bir dengeye oturuyoruz. Yapım ve yıkım eşitleniyor gibi oluyor. 40'ından sonra ise tam tersine dönüyor. Artık hormonal bazı nedenlerden dolayı bu kemik kalitesini yıkım yönünde kaybetmeye başlıyoruz.
Dolayı hem kemik hem kas değil mi? Mesela sarkolem kaybı da var.
İkisi beraber. Şimdi ben genelde kemik diyorum ama ikisi beraber aslında.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi buradaki olayımız şu. Evet, kemiği kaybediyoruz ama yapım yıkım gene beraber devam ediyor burada.
Gidiyor.
Şimdi buradaki önemli şeylerden bir tanesi şu. İlk 30 yaşına kadar beslenme çok önemli.
Evet.
Özellikle Avrupa'da ve Amerika'da süt, peynir ve bu ürünlerin tüketimi çok ön planda.
Hı hı.
Mesela bir bardak sütte 300 miligram kalsiyum var. Bir kase yoğurtta 300 miligram kalsiyum var.
Şimdi yağsız sütler denen kavramlar var. Artık yağları alınıyor, D vitaminleri alınıyor, süt tozundan yapılıyor.
Evet, evet.
Burada öncelikle beslenme, besin kalitelerimizin arttırılmasına çalışmamız lazım zaten.
Aynen, aynen öyle. İlk 30 yaşa kadar bizim bu tüketimi arttırmamız gerekiyor.
Kadar beslenme. Evet.
Neden? Çünkü bu erime başlayana kadar iyi bir kemik kalitesine ulaşmak önemli burada.
Evet.
İyi bir kemik kalitesine ulaştıktan sonra erime başlayınca kaybedeceğimiz miktarla ulaşmadan kaybedeceğimiz miktar aynı değil.
Evet, miktar.
Bunu bir kere bilmemiz lazım.
Evet, farklı.
İkincisi, bu beslenmeyi mutlaka sporla desteklemek lazım. Spor olmazsa olmazımız neden? Şimdi ne yapıyoruz sporla? Biz kaslarımızı kuvvetlendiriyoruz.
Hı hı.
Ama kaslar kuvvetlendiği zaman özellikle kemikleri şekillendiriyor.
Hı hı.
Kemiklere binen yükleri ayarlıyor. Bu da kemik kalitesinin artmasına neden oluyor.
Çocuklarda mesela kifozun arttığını görüyoruz giderek bu cep telefonu nedeniyle de. Çocuk boyu uzuyor ama duruş bozukluğu var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O sırada işte bu kemik yapı bozukluğuna da sebep oluyor.
Aynen öyle. Yani bizim bu egzersiz ve spor kısmının üzerine özellikle durmamız gerekiyor.
Evet.
Beslenme olmazsa olmazımız.
Evet.
Bu ikisi beraber olduğu zaman zaten bazı osteoporotik hastalıklar dışında diyelim birçok şeyi daha öteleyebiliyorsunuz.
Hı hı, hı hı. Evet, evet. Yani burada da şeye özellikle ben de dikkat çekmek istiyorum. Hashimoto çok yaygın.
Aynen öyle.
Türkiye'de giderek tiroid hastalıkları çok artıyor ve hipotiroidilerde kemik erimesi çok hızlanıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kortizol kullanan hastalarda kemik erimesi çok hızlanıyor.
Çok hızlı.
Bazı durumlarda kortizolün çok rahat kullanıldığını görebiliyoruz. İşte sesim kısıldı, İşte yarın ertesi gün şunu yapacağım, bir tane dekort çakayım falan. Yani bu tarz şeyleri ben sıklıkla görmeye başladım çevremde.
Aynen öyle. Ya şimdi çeşitli hastalıklar var. Sizin dediğiniz gibi hipertiroidi, kortikosteroid doktor kontrolünde de olabilir, olmayabilir.
Evet.
Artık ya eczanede ulaşmak çok kolay. Gastrointestinal hastalıklar, problemler, emilim problemleri özellikle.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda obezite ameliyatları falan çok sık ve yaygın.
Evet, bunlar da ciddi vitamin kayıplarına.
Bunların sonuçlarını görmek lazım aslında.
Evet, evet.
Kemik kalitesini nasıl etkiliyor işte.
Bu beslenme demişken sözünüzü keseceğim ama protein barlara ne diyorsunuz?
Hı hı.
Yani bu ortalıkta satılan, işte özellikle spor sonrası çocuklara biraz daha böyle kasın olsun falan diye verilen, sadece protein barlar değil, içecekler, böyle yüksek doz argininler falan.
Evet. Evet. Enerji içecekleri ve protein barlar.
Evet, evet, protein tozları.
Esasen ben bunları çok önermiyorum. Her şeyin doğalından yanayım.
Evet, evet.
Protein kaynağı olarak özellikle et, süt, yumurta, balık. Ben bunları çok daha fazla tercih ediyorum.
Nereden kaynaklandığını da bilemiyoruz. Yani bir hayvanın boynuzundan da protein tozu çıkarabilir.
Aynen öyle. Enerji içecekleri özellikle çok ciddi sağlık problemlerine neden olabiliyor. Hafif bir sağlık probleminiz var, siz bunu bilmiyorsunuz, bunu tetikleyebiliyor.
Kafein dozları çok yüksek.
Tabii o yüzden hani biz ortopedistler olarak bunları çok önermiyoruz.
Evet, yani öyle kası sonradan böyle protein tozu içerek kas yapmak diye bir şey yok. Kas bir emek isteyen bir şey.
Şimdi kas emek isteyen bir şey.
Evet.
Siz bunu protein tozuyla vesaireyle destekleyebilirsiniz. Ama inanın bana normalde olacağı gibi olmuyor.
Evet. Evet.
Bu kası siz çok daha kolay kaybediyorsunuz.
Evet. Yani kolay olan kolay gidiyor aslında.
Kolay kaybediliyor.
Evet.
Evet.
O zaman beslenme dedik, spor dedik. 40'lı 50'li yaşlardan sonra da ben kendi açımdan da yine östrojenin yerini burada bırakayım size, teslim edeyim.
Aynen öyle. Şimdi şöyle, hormonlar bizim için çok önemli.
Evet.
Osteoporoz dediğimiz zaman aslında temel hormon bazlı bir hastalık olarak tarif edebiliriz bu hastalığı.
Evet, evet.
Şimdi menopoz, sizin konunuza gireceğim birazcık. Size bir orta açayım buradan.
<laughs> Peki, buyurun.
Menopoz, erken menopoz, geç menopoz, hani ikiye ayırabilirsiniz. Özellikle erken menopoz neden oluyor? Östrojenin erken çekilmesinden oluyor.
Evet, evet.
Geç menopozda da, yani normal menopozda da östrojenin yavaş yavaş normal seyrinde vücuttan çekilmesine bağlı semptomların oluşması.
Normal menopoz. Normal, evet. Çekilmesin. Evet.
Buradaki önemli olan nokta kemik kalitesi de bu çekilmeyle beraber bozuluyor.
Evet. Paralel. Evet.
Bu da tabii bizim için oldukça önemli. Biz ortopedistlerin aslında çok da aşina olmadığı bir konu bu hormon replasmanı nasıl yaparız?
Gayet normal ama hani sizin için.
Evet. Burada da ortayı size yapalım. Bu kemik kayıplarında önüne geçmek için nasıl bir yol izlemeliyiz?
Evet.
Bu
Normalde işte dediğimiz gibi bunlar hep koruyucu olmalı. Öncesinde ben D vitaminini çok önemsiyorum burada. D vitamini ve magnezyum kullanımını.
Hı hı.
Birlikte kullanımını çok önemsiyorum ve D vitamini seviyesini de genelde 50'nin üzerinde tutmayı ve bunun da devamını istiyorum. Yani 50'nin üstüne bir kere çıkardım bırak, çok güzel, 100 olmuş bırak bir daha kullanma değil, hiçbir zaman düşürmemeyi, aynı zamanda magnezyumla da özellikle sitrat kas kemik sağlığı için de sitratı desteklemeyi erken dönemde öneriyorum.
Hı hı.
Sonrasında da östrojenden korkmamak lazım. Östrojen artı progesteronu dengeli, doktoruyla düzenli bir kontrole giderek yapılırsa, bunlar kalsiyumla da desteklenirse kemikler bizim için, çünkü menopozda en korktuğumuz şey bir kemik, iki beyin fonksiyonları.
Doğru.
Yani bir kemik kırığından korkuyoruz, iki Alzheimer'dan korkuyoruz.
İkisini de geciktirici.
İkisini de geciktirici, önleyici bir özelliği var.
Evet.
O yüzden de hani sizinle her zaman fizik tedavicilerle, ortopedistlerle, bizim tabii her alana girmek çıkmak zorunda kalıyoruz. Menopozda kardiyak hastalıklar her alanda dahiliyeciyle kesinlikle bir yaklaşım izlemek gerekiyor.
Aslında işin özeti bu multidisipliner birçok bölümün beraber yaklaşması gereken bir konu.
Evet, evet.
Evet.
Egzersizi de sorduk. Kadınlardaki yanlışlardan da bahsettik aslında ama ben böyle özellikle çok fazla işte ortada böyle pilatese gidiyorum. İşte ben neydi o Cadillac yapıyorum. İşte ama omzumu sakatladım, ama dizimi sakatladım. Yani egzersizin temelinde önce benim bildiğim kadarıyla kendi vücut ağırlığıyla çalışmak vardır.
Aynen öyle.
Hani ben yeni başlıyorum, pat diye bir aleti çekerek başlayabilir miyim mesela?
Aynen öyle. Şimdi başlayabilirsiniz. Başlayamazsınız diye bir şey yok ama en yakın ortopediste herhalde başvurmak zorunda kalırsınız.
Evet, bir süre sonra.
Şimdi şöyle bir problemimiz var. Çok fazla bu hizmeti sunan merkez var şu anda.
Evet, evet.
Bunların yeterlilikleri de aslında tartışılabilir.
Tartışmalı.
Fizyoterapist arkadaşların yaptırdıkları var. Daha önceden bunu alaylı olarak öğrenen, yaptıran insanlar var.
Beden çıkışlılar. Evet.
Şimdi ben fizyoterapistleri tercih ederim birinci olarak. İkinci olarak burada özellikle kendi vücut ağırlığına çalışmak gerçekten çok önemli. Başlangıç olarak progresyon dediğimiz şey bu zaten.
Evet.
Önce basitle başlayıp bunu ilerletmek gerekiyorsa daha sonra daha zor hareketlere geçmek olabilir.
Başlarsın. Tabii, o profesyonelliğe doğru gitmek isteyen için.
Mesela geçenlerde gelen bir hastam squat yapıyor.
Hı hı.
Çok zorladım diyor ve dizimde şiddetli bir ağrı başladı.
Ha işte.
Sonra ben buna devam ettim, hani çivi çiviyi söker mantığıyla. Şunu unutmamak lazım. Bir egzersiz sırasında ciddi bir ağrı başladıysa bizim mutlaka ve mutlaka o egzersize ara vermemiz gerekiyor.
Evet, evet. Bu temel kural aslında.
Ve evet, ve mümkünse geçmiyorsa ağrı, dinlendirdik, soğuk uyguladık ama ağrımız geçmiyor, bir doktora başvurmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu hastam bana biraz geç geldi. Ciddi bir menisküs yırtığı, kova sapı yırtığı dediğimiz menisküs yırtığı vardı ve hastamızı ameliyat ettik.
Of, of. Ameliyat olmak zorunda kaldı.
Evet.
Squat yaparken hani bir kitap görmüştüm ben zamanında bir kırtasiyede.
Aşırı zorlamaktan.
Spor sağlığa zararlıdır diye. Merak etmiştim, bakmıştım, içinde bunlardan bahsediyor.
Aslında şöyle, her şeyin fazlası sağlığa zararlıdır.
Evet, evet ya da bilgisizce yapılanı, acemice yapılanı.
Evet, evet.
O yüzden bu spor salonlarıyla ilgili ya da insanların birdenbire bir şey yapma, bizde de kadınlarımızda şimdi var bu karın kası çıkartma olayı.
Hı hı.
Orada da ben daha fazla yanlışla içeri aşağı doğru itilen organları görüyorum ve organ sarkmaları arttı.
Değil mi?
Çok erken yaşlarda, 20'li yaşlarda uterus sarkmalarını görüyoruz.
Evet. Bilinçsiz yapılan spor, aşırı zorlama.
Kesinlikle.
Evet.
Evet, gayet güzel gidiyor, akıyoruz. Ve genel olarak bir son mesajınız var mı? Yani siz hem bir baba olarak hem bir eş olarak, yani sonuçta bir kadınla evlisiniz.
Tabii ki.
Yaşıyorsunuz kadın sağlığını, kızınız var.
Evet.
Yani kadın sağlığının içinde bir hekim olarak. Orada hem çocuklarla giden şeyler, işte erken yaş makyajları görüyoruz, erken büyümeye heveslendirilmeyi, sosyal medya dayatmalarını, bazı dizilerdeki rol modelleri.
Evet.
Yani hani kadınlara böyle hem bir baba, eş olarak hem de doktor olarak söyleyeceğiniz bir sözünüz, kemik kas sağlığını da içerir, hiç fark etmez. Ne demek istersiniz?
Öncelikle şöyle düşünüyorum ben. Çocuklarımızı kimseye özendirmeyelim. Çocuklarımız birer birey ve inanın bana kendi kızım bütün yönelimlerini kendi seçiyor. Ben baba olarak onu destekliyorum ve doğruyu ve yanlışı gösteriyorum.
Evet.
Buradaki önemli olan şeylerden bir tanesi, aile olarak benim görevlerimden bir tanesi, onun kemik gelişimini, kas gelişimini desteklemek.
Evet.
Elimden geldiğince spora götürmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince süt, yoğurt ve peynir gibi şeylerle beslenmesini, arada D vitamini desteği almasını sağlamaya çalışıyorum. Ve ileri yaşa yönelik olarak da şunu asla unutmamak lazım. Kendinizde sağlığınızla ilgili herhangi bir problem görüyorsanız doktorunuza başvurmanızı öneriyorum. Bunun dışında beslenmemize dikkat edip mutlaka bunu egzersizle desteklemeyi öneriyorum. Ve gelecek için de özellikle 65 yaş üzerindeyseniz bir kere kemik dansitometresi yaptıralım. Bu kemik dansitometremize bir baktıralım, kemik kalitemiz nedir? Ha, ekstra...
Biz menopozun ilk 2 yılındaki kaybı çok önemsiyoruz.
Aynen öyle.
İlk 2 yıldaki kayıp sonradan gerçekten yerine konmuyor.
Aynen öyle.
O yüzden menopoz tanısı koyduğumuz anda bir kemik yoğunluğu basic, hani bazal bir istiyoruz onu.
Şimdi kesinlikle öyle.
Sonrasında zaten devam ediyoruz.
Çünkü bir yanlış görüyorsanız buna hemen müdahale edip düzeltmek bizim açımızdan çok önemli.
Evet. Daha kolay.
Burada biz konuşmamız sırasında kırıklardan çok bahsetmedik.
Doğru.
Çok Basit düşmelerle bizim yüksek enerji travma, düşük enerji travma dediğimiz kavramlar var. Mesela bir basamak seviyesinden düşerek çok ciddi kırıklar görülebiliyor.
Evet, banyoda çok fazla düşme görüyoruz.
Bunların önüne geçebilmemiz gerekiyor.
Evet.
Bu yüzden özellikle sağlığımıza önem gösterelim, taramalarımızı yaptıralım ve beslenmemize, sporumuza dikkat edelim.
Çok teşekkür ederiz Can Bey. Katkılarınız için sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Herkese sağlıklı, sporla dolu, kemik kas sağlığını önemseyen ve özellikle kendi sağlığıyla ilgili farkındalık yaratmak için, kendi sağlığı konusunda bilinçlenmek için araştırıcı yönde çalışılan bir güzel bir zaman dilimi diliyorum. Her fırsatımızı, her boş zamanımızı kendimizi geliştirmek için kullanalım. Kemik kas sağlığı, eklem sağlığı, kadın sağlığının vazgeçilmez bir parçasıdır. Bizi izlemeye devam edin.